Günaydın hanımlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bu storyleri herhalde tatile yol çıkarken atmış olurum size. Efendim Duygu Home Dekor, ben kışın tanıştım. Hem de ondan böyle sizin gibi alışveriş yaparak tanıştım. Yok Selin Hanım para almam, siz bizi paylaşın bilmem ne. Olmaz dedim. Al ben bunu beğendim, sonra dedim çalışırız. Öyle böyle derken ben ondan sürekli alışveriş yapmaya başladım. Size de tanıtmaya başladım. O kadar çok takipçim ondan memnun ki Duygu Home Dekor'dan. Bir de bazı şeyleri alıyor hanımlar, bak Duygu'dan aldım deyip bana atıyorlar. Ben de görüyorum, Duygu'ya atıyorum o mesajları. Ne güzel, aferin, bravo diyorum. Çok çalışkan bir kız. Buraya da bana, ben bunları beğendim. Çek Nigar'cığım. Böyle güzel bir takım. Aşkım şunları alacağım, ne kadar dedim. Aa ben sana ev hediyesi yollamadım olmaz dedim. Ama dedim paylaşmam bak. Paylaşma canın sağ olsun dedi. E ne yapayım, ben de buraya geldiğimde tencere paylaştım ve tava paylaştım. Biliyorsunuz Eylül ayından sonra göreceksiniz. Siz Eylül'den sonra markalarla çalışmaya devam edeceğim Allah nasip kısmet ederse, son ayımız. Ama Duygu Home Dekor candır ya. Gerçekten çok seviyorum. Çok da kalitelidir. Seni seviyorum Duygucuğum. Kocaman da öpüyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hanımlar gönderdiği koliyi onuncu kattan aşağıya atın. Ne bardağı kırık gelir ne tabağı kırık gelir. Artık nasıl bir okuyup üfleyip mi yolluyor, ne yapıyorsa ben, ben daha bir şeyini çizik görmedim kızın. E tabii ki her markada olduğu gibi bir şeyler de bana gelmedi daha, yalan yok. Kur'an çarpsın gelmedi bak, yemin de ettim. E, çünkü çok güzel bantlıyor, koliliyor. E, onun sırf zaten onun için özel kolisi var, yapı şeyleri var. Hadi ay kız ne konuştum kız. Duygu ne konuştum. Aa, aa Selin Beauty için bu kadar konuşmuyorum Duygu. Hadi bay bay. Evet, Trendyol açıldı. Bak izle, ne olur gitme bir yere bak. Kadındayız. Şimdi çok satanlara geliyoruz. Bakın çok satanlara siz de basın. Sonra bir daha çok satanlara basıyoruz. Aa, koskoca Trendyol'da tencere, tava ne ararsan var. Krem, kozmetik ne ararsan bütün her şey var. Ama model hep çok satanlarda birinci. İkincide bakalım ne varmış. Ya bana göre ikinci, bakın aşağı iniyoruz. Aa, yine çok satanlarda Vilebin leke kremi. Bak bak. Ana kurban olsunlar sana, kurban olduğumunun. Bak ya. Dur dur bir dakika, bir şey geliyorum, bir dakika dur. Gitme dur bak, dur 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 dur. Kız kaysana. Bak kozmetiğe geliyoruz. Kozmetiğe gel. Çok satanlara gel. Bir daha çok satanlara gel.
Aa, Madelep senin burada ne işin var aşkım ya? Zaten en çok satanda da. Bakar mısınız leke kremiyle benim B B kremim. Yani koskoca bütün markalar var. Ne ararsan var. Bütün kozmetikin içinde V-Lab leke kremi, B B kremim. Bu koskoca bütün markaların her şeyin yüzde yirmiler, yüzde elliler, yüzde altmışların havada uçuştuğu markaların içinde kozmetikte gördüğünüz gibi kraliçeyim. Maşallah, Allah'ım nazar değmesin. Allah herkese, e, hak eden herkese çok iş versin.
Gidiyorum sözlerimde bir sen.
Selin'cim, Trendyol'da neden e, kapıda ödeme yok sorusunu artık ne olur bana sormayın. Ben Trendyol'un sahibi değilim. Eğer o, ileride bir gün olur da ortak mortak olursam <laughs> söz şey, öyle belediye başkanları olur ya, vaatler getirirler. Eğer bir gün Trendyol'un sahiplerinden biri olursam size kapıda ödeme seçeneğini getireceğim üzerine <laughs> söz veriyorum. Ayrıyetten haftanın üç günü yoğun bir şekilde yüzde yetmiş indirimler getireceğim tüm markalara. Yani o yüzden bana sormayın, ee, bilmiyorum. Yani sormadım. Herkes orada işinde, gücünde, ekmeğinde, zaten o kadar büyük bir ekip ki. Yani <laughs> böyle bir şey teklif, yani ne yapayım? Herkesin kendi işi. Ben sadece markamı oraya verdim. Tamam. Direkt filtresiz çekiyorum. Sanırsınız haftaya doğum yapacağım. Parlak lip glosslarımız şu simli, haberiniz olsun. Ya öleceksiniz ya, vallahi bayılacağım. Füze atmaya hazırlanıyorum yani. Gerçekten füze atmaya hazırlanıyorum. Şuna, bu ne, bu ne ya? Şu videolar bir çıksın, tanıtım videoları. Yani hakikaten çığlık atacaksınız hepiniz. Ben sürekli sürüyorum, siz tabii anlamıyorsunuz. Ee, hep soruyorsunuz Selin'cim rujun nereden? Başkasının rujunu sürer miyim ben? Bakın. Hadi bakalım. Az kaldı. Bekleyin.
Kızlar nasıl? Şu an D M kutumda biliyorum, tahminim. Hadi çıksın, hadi çıksın. Çıkacak. Az kaldı. İki numara. Bunun bir adı var aslında. Sakın iki numara demeyin buna. Söylerim sonra hangisi olduğunu. Ay Allah'ım ya. Çok güzel değil mi? Yakında efendim. Coming soon. Coming soon. No panic. Coming soon. Kız dur, benim üstüm müsait değil. Gözükmeyeyim. <laughs> Çık kız. Biraz önce story'de paylaştım ya, bir hanımefendi şey demiş. İlk defa soyulmadan bir yaz geçiriyorum. Bu güneş yağı değil kızlar. Bu bronzlaştırıcı süt. Hassas ten ve bembeyaz olanlar. Yani benim gibi beyaz tenli olanlar, benim annemi biliyorsunuz, beyaz tenli olanlar için bu. Ne güzel bu şekilde bronzlaşıyorsunuz. Soyulmuyorsunuz, acımıyor, işte akşam yoğurt sür, bilmem ne sür, böyle dertleriniz yok.
İçinde diğerlerinde olan yine e, besleyici yağlar var. Sea buckthorn oil falan.
Besleyici yağ ama gene bunu bir, siz bunu bir bakım sütü olarak görün. Mesela ben akşamları duştan sonra nemlensin diye bile sürüyorum yani bacaklarımı. Haberiniz olsun, sizi kocaman öpüyorum. Trendyol'da indirim varken alın. Çok beyaz tenli hanımlar bu white tan olanı alsınlar.
Bronzlaştırıcı süt.
Bu da zaten benim normal sırf hiçbir koruyucu olmadan bronzlaşmak, e, bronzlaşmak isteyenler için. Biliyorsunuz zaten anlamışsınızdır, ben bunu kullanmıyorum. Şu an bunu kullanıyorum artık, istediğim e, bronzluğa geldim çünkü.
İşte kızlar, bütün yaz boyunca mayo giyerseniz böyle benim gibi mayo iziniz olur. Ama e, tek amacım neydi?
Güneş yağını farkı.
Güneş yağlarım nasıl yakıyor görün istedim işte. Güneş görmeyen yağlı yerlerim, göbeğim şimdi birkaç günde bunu yak ama yaksam ne olur göbeğimi, yakmasam ne olur, sanki gö- göbeği açık giyiyorum.
Olsun.
Her neyse, ben seneye bronzlaşmayacağım.
Kendini feda ettin yani.
<laughs> Ben seneye beyaz kalacağım. Nasıl yandığını bu sene gördünüz. Siz paylaşın. Ne bileyim, ben sevmiyorum çok güneşlenmeyi ya. sekiz sene sonra ilk kez güneşe çıktım bu kadar, düşünün yani.
Ama yakıştı.
Beyaz kadın.
Yani yakıştı da ben beyaz seviyorum kendimi yani.
Soyulmadan nasıl güzel yanılır onu ispatladım.
Gibi yani onu en azından onu öğrenmiş oldunuz. En azından göbeğim olduğum, olmadığını gördünüz. E tabi ara ara şişiyoruz canım.
Ama bir gram makyaj yok yüzünde bugün.
Asla.
Bayıldım ben sana.
Ben, ben de ne zaman makyaj gördün kız?
Çok yakışmış.
Gir bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok satanlara işaretli ama.
Şurada
Herkes görsün.
çok satanlara basıyoruz.
Dev kozmetik fırsatlarına gelelim.
Bir, iki, üç.
Annem terakotam da varmış benim. Kurban olduğumun annesi.
Uy, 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 uy. Hemen buna bir. En çok satanlarda tüm ürünlerimiz.
Aşkım göbeğimi kapatıyorum beyaz.
<laughs>
<laughs> Evet ya, çok mutluyuz gerçekten. Yani sözde bir...
Selim.
Aa, birazdan bir valiz var, gösterelim mi onlara buraya ne getirdiğimi görmedim.
Evet, gösteri.
Şu an altı yüz elli adet kirpik deniyor. Zehracığım sana bir sürprizim var aşkım. sekizde Ramon'la konuşacaksın.
Ne?
Ramon yok mu fal bakan?
Ee?
sekizde fal, falına bakacak. Hadi çabuk kurulan.
Süper.
Hadi kalk. Çık Ankara'nın en güzel kadını. Hadi bak. O çaça. Dırırıtı çaça. O çaça. Dırırıtı.
Selin sen de kaptanın yanına geç şöyle.
Aa! Balık yemeye gidiyoruz. Gökhan da İstanbul'da şu an çıldırıyor biliyorsun.
Sen balık gibisin zaten.
Değil mi? Ben balık gibiyim zaten.
Sen zaten balık gibisin yavrum.
Hmm.
Yüz bin kere maşallah.
Selin Su.
Aşkım.
Arkaya.
Ay Allah'ım, ışığa bak, güzelliğime bak ya Rabbim ya.
Geç Maşallah.
Bu, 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 bu tam Selin Su.
Allah'ım ülkemizi sen koru. Sen koru.
Millet yemek millet yemekten sonra kahve içer. Biz yemekten önce içiyoruz. Niye?
Ramon sayesinde.
<laughs> Ramon yüzünde.
Bir de senin sayende. Bir alıştırdın ki beni Ramon'a.
Ama olsun, öyle mi?
Bütün Ankara'daki bayan arkadaşlarım Ramon'a aşık oldu yani.
Gerçekten mi?
Evet. Bu yaz böyle düğünün olacak demişsin.
Ramon duyuyorsun değil mi?
Düğünün olacak. Hiç olmayacak düğün olmuş gibi de böyle.
Kimi o?
Pandemide.
Boş ver. Ben Ramon'u anlatmak istiyorum.
Yani. Vallahi muhteşem, muhteşem.
Sana da kapattırdım. Ramon'um, seni kocaman öpüyoruz. Biz hanım hanımayız. Biliyorsun sen seviyorsun story paylaşmamı istediğini çok bildiğim için de bunları kapattık. Hem de Zehra Hanım'a bakarsın şahal.
Önce annem, sonra ben, sonra senin.
Niye önce sen, sana lazım olsa sen ana ne yapacaksın?
Evet ya, doğru bence de ya.
Ne münasebet, ne münasebet.
Manyak bak ya. Ramon, siz de fal baktırmak isterseniz bu arada sayfaları yukarı kaydırıp baktırabilirsiniz. Ramon diyorum ve susuyorum. Aa, Selin Beauty artık ana banner'da markalarla beraber kozmetik bölümünde. E tabi bu kadar satıştan sonra böyle olması normal değil mi? <laughs> Trendyol, teşekkür ederiz.